Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Audi ve yazı fontları. Audi'yi çok seviyoruz. Ee, ben de aşırı derecede seviyorum Audi'yi. Şimdi Audi'nin kullandığı kendine has bir yazı fontu var arkadaşlar. Audi Type adı altında. Bu kataloglarda e, şirket isimlendirmesinde olsun sürekli Audi bunları kullanıyor özellikle. Ama araçlarında bunu göremiyoruz. Yani Audi Type isimlendirmesini, yazı fontlarını göremiyoruz. Daha değişik bir yöntem, daha değişik bir font kullanıyor. Mesela Audi A üç ibaresine dikkat edin. A harfi biraz daha büyük. Ona rağmen rakam ise biraz daha, model numarası biraz daha küçük ona rağmen. Ee, onun dışında e, performansı biraz daha düşük araçlarda bu yöntemi kullanıyor ama performansı biraz daha yüksek araçlarda, işte S'lerde, R S'lerde e, hem harf hem de rakam birebir aynı, aynı boyutlarda kullanılıyor. E, son yıllarda bu yöntemi çok kullanmaya başladı Audi. Hatta bazen şunları bile görmeye başladık. E, rakamlar biraz daha daraltıldı. E, harfler biraz daha daraltılmış bir şekilde modellerde görmeye başladık. Ve son zamanlarda da elli T D I gibi, otuz, kırk beş T D I gibi isimlendirmeler görmeye başladık. Peki bunlar ne anlama geliyordu Audi için? Şu anlama kesinlikle arkadaşlar. Son zamanlarda Audi de bunu açıkladı. Ee, örneğin bu otuzlar, elliler, kırk beşler beygirleri ifade ediyormuş. Örneğin otuz ibaresini gördüğünüz zaman yüz on, yüz otuz beygir, otuz beş, yüz elli, yüz altmış üç beygir, kırk, yüz yetmiş, iki yüz dört beygir, kırk beş, iki yüz otuz, iki yüz elli iki beygir, elli, iki yüz seksen beş, üç yüz on üç beygir, elli beş, üç yüz otuz üç, üç yüz yetmiş dört beygir, altmış, dört yüz otuz beş, dört yüz altmış iki beygir ve son olarak yetmiş, beş yüz kırk dört beygir ve üstünü ifade ediyormuş bizlere. Özellikle bayilere giden arkadaşlar bu tarz, e, simgeleri, bu tarz, e, fontları görünce inanılmaz şaşırdık. İnanılmaz. Ya bu neyi ifade ediyor? Acaba motor gücünü mü, üç sıfır mı ifade ediyordu diye böyle inanılmaz, e, şaşkınlığa uğradık. Ancak daha sonra öğrendik ki bunlar beygirleri ifade ediyormuş. Aracın gücünü ifade ediyormuş arkadaşlar. E, ar-, e, firmalar böyle son yıllarda değişikliğe gidebiliyor. Fontlarda, yazılarda. E, bunda saygı duymak gerekir. Audi de böyle bir yöntem izlemiş arkadaşlar. E, bazı arkadaşlar için bu çok önemsiz olabilir. E, herkesin ilgisini çekti son zamanlarda. Bu nedir acaba? Niye otuzlar, otuz beşler yazıyor? Tamamen dediğimiz gibi beygiri ifade etmek amacıyla Audi'nin tercih ettiği bir yöntem. E, fa-, farklı firmalar, farklı isimlendirmeler, farklı fontlar kullanıyor. E, bunları zaman içerisinde değiştirebiliyor tabii ki. Sizlerin de yorumunu çok merak ediyorum. E, neden, e, bu tarz değişikliklere ihtiyaç duyuyor firmalar, e, diye. E, Sizler de fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. E, tabii ki abone olmayı unutmayalım, beğenmeyi unutmayalım ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese iyi günler dilerim.